Sabahın ilk ışıklarıyla beraber yola koyulduk. Ankara'dan Konya'ya doğru yaklaşık 260 kilometre 3 saatlik bir yolculuk bizi bekliyor. Konya sadece bir şehir değil, aslında binlerce yıllık medeniyetin, tasavvufun, sevginin ve hoşgörünün kalbini attığı bir yer. Hititlerden Frigyalılara, Romalılardan Bizanslılara, Selçuklulardan Osmanlı'ya her dönem bu topraklara kendi izini bırakmış. Ama Konya'yı gerçekten Konya yapan 13. yüzyılda yaşanan o muhteşem kültürel ve manevi değişim. Konya'nın tarihi M.Ö. 3000 yıla kadar uzanıyor. Antik çağda İkonium adıyla bilinen şehir Roma İmparatorluğu döneminde önemli bir merkez haline geldi. Ama Konya'nın altın çağı şüphesiz Selçuklular dönemi. 1076 yılında Büyük Selçuklu Sultanı Melikşah tarafından fethedilen Konya, 1097'den itibaren Anadolu Selçuklu Devleti'nin başkenti oldu. Ve işte tam da o dönemde 13. yüzyılda Konya dünya çapında bir kültür, sanat ve bilim merkezi haline geldi. Şehri gezmeden önce kahvaltımızı meşhur yağ somunu ile yaptık. Biz atom söyledik ve 400 TL ödedik. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Konya denince ilk akla Mevlana gelir. Biz de gezmeye Mevlana Müzesi ile başladık. Size Mevlana'nın hayatından bahsetmek istiyorum. Mevlana Celaleddin Rumi 1207 yılında Belh'te, bugünkü Afganistan topraklarında dünyaya geldi. Babası Bahattin Veled dönemin önemli alimlerinden biriydi. Moğol istilası nedeniyle ailesiyle birlikte Anadolu'ya göç etti. Uzun bir yolculuktan sonra 1228 yılında Konya'ya yerleştiler. Genç Mevlana babasından dersler aldı, medreselerde okudu. Babasının ölümünden sonra onun makamına geçti. Vaazlar vermeye başladı. Ama hayatı 1244 yılında tamamen değişecekti. Konya'nın sokaklarında olağanüstü bir karşılaşma yaşandı. Mevlana ve Şems, iki insan, iki ruh. Birbirlerini bulduklarında öyle bir ateş yandı ki Mevlana tamamen değişti. Derslerini, vaazlarını bıraktı. Günlerce, aylarca Şems ile sohbet etti. Bu dostluk öylesine derin ve yoğundu ki çevredekiler bile kıskanmaya başladı. Mevlana'nın talebelerinin gözünde bu derviş hocalarını onlardan almıştı. Şems'e karşı düşmanlık büyüdü. İlk kez 1246'da Şems Konya'dan kaçmak zorunda kaldı. Mevlana öylesine mahzundu ki onu aramak için Şam'a kadar gitti. Şems'i buldu, geri getirdi. Ama bu kez Şems'i Mevlana'nın manevi kızıyla evlendirdi. Belki böylece onu Konya'da tutabilirdi. Ancak düşmanlık sürdü. 1247 yılının bir gecesi Şems-i Tebrizi ortadan kayboldu. Bir daha da kendisinden haber alınamadı. Bazı rivayetlere göre öldürüldü. Bazılarına göre Konya'dan ayrılıp izini kaybettirdi. Şems'in kaybı Mevlana'yı derinden sarstı. Ama işte tam bu acıdan, bu ayrılıktan Mevlana'nın gerçek şiiri doğdu. Divanı Kebir'deki binlerce beyit, hasretin, ilahi sevginin dışa vurumu oldu. Müzede ayrıca Mevlevi dervişlerin kullandığı sikke denilen keçi külahlar, tenure denilen sema elbiseler, neyler, kudümler sergileniyor. Her biri Mevlevi geleneğinin birer parçası.
Gördüğünüz yeşil kubbe 1274 yılında Mevlana'nın oğlu Sultan Veled tarafından babasının türbesi olarak yaptırılmış. Mimari olarak muhteşem bir eser. Yeşil renkli çinilerle kaplı kubbe uzaktan görüldüğünde Konya'nın sembolü haline gelmiş. Burada Mevlana Celaleddin Rumi'nin türbesi, oğlu Sultan Veled'in türbesi ve çok sayıda Mevlevi dervişlerin kabirleri bulunuyor. Gümüş kapıdan geçtikten sonra Mevlana'nın sandukası karşımıza çıkıyor. Üzeri altın işlemeli yeşil örtüyle kaplı, etrafında eski Kur'an-ı Kerim nüshaları. 17 Aralık 1273'te Mevlana bu dünyadan ayrıldı. Ölümüne Şeb-i Arus yani Vuslat Gecesi dedi. Çünkü ona göre ölüm sevgiliye kavuşma gecesiydi. Ve bugün yüzyıllar sonra her 17 Aralık Konya'da Şeb-i Arus törenleri yapılıyor ve binlerce insan dünyanın dört bir yanından geliyor. Bir sonraki durağımız ise Konya Panorama Müzesi. Panorama özellikle Sultan 1. Alaaddin Keykubat dönemini anlatıyor. Bu dönem Anadolu Selçuklu Devleti'nin en parlak, en güçlü yılları. Sultan Alaaddin Keykubat dönemin en büyük hükümdarlarından biriydi. Devleti hem askeri hem de kültürel olarak zirveye taşıdı. Alanya'yı fethetti, Antalya'yı aldı, Akdeniz'de liman şehirleri kurdu. Anadolu'yu birleştirdi, güvenli hale getirdi. Ama onun asıl mirası kültürel mimari eserler. Konya'da saraylar, medreseler, camiler, hanlar, hamamlar yaptırdı. Sanatçıları, bilim adamlarını, şairleri Konya'ya çağırdı. İşte Mevlana'nın babası Bahattin Veled'in Konya'ya gelmesi de bu dönemde oldu. Keykubat döneminde Konya gerçekten bir dünya başkenti gibiydi. Doğudan batıya, kuzeyden güneye her yerden insanlar geliyordu. Tüccarlar, alimler, sanatçılar, dervişler. Müzenin dış kısmında ise Türkiye'de başka şehirlerde bulunan Mevlevi hanelerin maketleri bulunuyor. Bir sonraki durağımız Kebapçı Dedeler oldu. Burada Konya'nın meşhur fırın kebabını yedik.
Konya'da gezerken bir şey fark ediyorsunuz. Bu şehir farklı. Modern bir şehir ama aynı zamanda tarihin, maneviyatın hissedildiği bir yer. Sokaklara yürürken sanki yüzyıllar öncesine dokunuyorsunuz. Mevlana'nın, Karatay'ın, Şems'in yürüdüğü bu sokaklar. Selçuklu medreselerinde okuyan öğrencilerin, tüccarların, dervişlerin izlerini taşıyan bu taşlar. Her köşe başında bir tarih, her yapıda bir hikaye var. Konya sadece tarih eserleriyle değil, insanlarıyla da farklı. Konya halkının misafirperverliği, sıcaklığı, Mevlana'nın sevgi felsefesinin bugün bile yaşadığının kanıtı. İlk günün kapanışı için halk etli ekmeğe gittik. Orada bamya çorbası ve ardından da etli ekmek yedik. Daha sonra Konya'nın çarşısında gece yürüyüş yaptık. İkinci günde ilk durağımız Karatay Medresesi. Mevlana Müzesi'nden yaklaşık 10 dakika yürüme mesafesinde. Bu yapı Selçuklu mimarisinin en görkemli örneklerinden biri. 1251 yılında Anadolu Selçuklu Devleti'nin önemli devlet adamlarından Emir Celaleddin Karatay tarafından yaptırılmış. Karatay sadece bir asker değil, aynı zamanda sanatsever, eğitime önem veren bir devlet adamıymış. Bu medreseyi hadis ilmi öğretmek için inşa ettirmiş. Selçuklu taş işçiliğinin doruk noktası, geometrik desenler, bitkisel motifler, hat sanatı. Hepsi taşa öyle bir ustalıkla işlenmiş ki 770 yıl sonra hala ayakta, hala büyüleyici. Kapıdan içeri adım attığınızda karşınıza çıkan o kubbe. İşte bu gerçek bir sanat eseri. Kubbenin içi tamamen Çin mozaiklerle kaplı. Mavi, turkuaz, yeşil, siyah renkler öyle uyumlu ki yukarı baktığınızda adeta gökyüzüne bakıyormuş gibi hissediyorsunuz. Merkezde kubbenin tam ortasında havuz var. Selçuklu döneminde medreselerde su hem pratik hem de sembolik bir anlam taşıyordu. Havuzun çevresindeki çiniler hayat ağacı motifleriyle süslenmiş. Hayat ağacı Türk kültüründe ebediyet, bereket ve yaşam anlamına gelir. Celaleddin Karatay 13. yüzyıl Anadolu Selçuklu Devleti'nin en güçlü isimlerinden biriydi. Köle kökenli olmasına rağmen yetenekleri sayesinde yükseldi, Atabeylik makamına kadar geldi. Sultan II. İzzettin Keykavus ve Sultan II. Kılıç Aslan dönemlerinde devleti fiilen o yönetti. Ama Karatay'ı özel kılan sadece siyasi gücü değil, o aynı zamanda büyük bir hayırseverdi. Konya'da medreseler, han, hamam, çeşme yaptırdı.
Bu medrese de onun ilme ve eğitime verdiği önemin bir göstergesi. Karatay Medresesi Selçuklu döneminde en önemli eğitim kurumlarından biriydi. En iyi hocalar burada ders verirdi, en yetenekli öğrenciler burada okurdu. Hadis ilmi yanında fıkıh, tefsir, Arapça gibi dersler de verilirdi. Şu anda Karatay Medresesi Çini Eserler Müzesi olarak kullanılıyor. Duvarlarda, vitrinlerde Selçuklu ve Beylikler dönemi Çini eserlerini görüyoruz. Yıldız çiniler, sıraltı tekniğiyle yapılmış tabaklar, vazolar, duvar karoları. Selçuklular Çin sanatında çok ileriydiler. Mavi, turkuaz ve beyazın hakimiyeti, geometrik desenlerle bezeli bu eserler dönemin estetik anlayışını yansıtıyor. Her desen bir anlam taşıyor. Geometrik şekiller evrenin düzenini, bitkisel motifler yaratılışın güzelliğini simgeliyor. Duvardaki çini panolar özellikle dikkat çekici. Bazılarında yazılar, bazılarında hayvan figürleri, bazılarında soyut desenler var. Bunlar sadece dekorasyon değil, aynı zamanda birer sanat eseri. Şimdi geldik gezide en sevdiğim yerlerden birine. Tropikal Kelebek Bahçesi'ne. Sizi doğal seslerle baş başa bırakıyorum.
Oho.
Oo.
Daha sonra Konya'nın meşhur yemeklerinden tirit yedik. Gezimizi Kyoto Parkı ile sonlandırdık. Videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.